Sevgili 8. sınıf öğrencilerimiz, saygıdeğer veliler, değerli öğretmen arkadaşlarım. 2019-2020 eğitim öğretim yılında güzel Çanakkale'mizde eğitimde bir dünya markası olan Bahçeşehir Koleji'nin hizmete girmesiyle birlikte sizlerle kaliteli eğitimin tek adresinde bir araya geldik. Bahçeşehir Koleji olarak görevimizin öncelikle kendisine, yaşadığı topluma, tüm dünyaya ve insanlığa değer katan, mutlu bireyler yetişmesine katkı sağlayacak bir eğitim hizmeti vermek olduğunun bilincindeyiz. Öğrencilerimizin bütünsellik içerisinde evrensel ve etik değerler çerçevesinde bireysel özellikleri ve farklılıkları gözetilerek öğrenim gördükleri, öz değerlerinin farkına vardıkları, yaratıcı, yenilikçi ve girişimci yönlerinin desteklendiği bir anlayışla eğitim almalarına özen gösteriyor, çağın ruhu ve dinamikleriyle uyumlu, akademik, sosyal, duygusal ve fiziksel gelişimlerinin sağlanmasının önemine inanıyoruz. Bu inançla hedeflerimiz doğrultusunda her geçen gün daha iyi ve daha doğruya ulaşmak üzere çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Sevgili öğrenciler, uzun emekler ve uğraşlarla geçirdiğiniz 8 yıllık bir sürecin sonuna geldiniz. Bu süreçte özellikle de bu sene çok yorulduğunuzu, sıkıldığınızı, kimi zaman umutsuzluğa düşüp tekrar umutlandığınızı gayet iyi biliyorum. Ancak şunu unutmamalısınız ki hayat sadece bir amaç için çabalandığında anlamlıdır. Amacı bulmak da merak etmekle başlar. Her gün en az bir şeyi merak edip araştırın. Soru sormaktan, sorgulamaktan ve araştırmaktan asla vazgeçmeyin. Çünkü geleceği şekillendirip ona yön verecek sizlersiniz. Değerli velilerimiz, bugün sizlerin duyguları eminim hepimizden farklı. Bu süreçte sizlerin de en az evlatlarımız kadar yorulduğunuzu, onlar için kaygılandığınızı biliyorum. Ancak hiç şüphe yok ki çocuklarımız aldıkları eğitim ve sizlerin emekleri sayesinde hedefledikleri ve hak ettikleri yere gelecek, ortaokulda gösterdikleri başarıyı hayat boyu sürdürecekler. Sizin bizlere emanet ettiğiniz evlatlarımızı kendinden emin, ne istediğini bilen, hedefleri için cesaretle hareket eden, asla pes etmeyen, sevgi dolu bireyler olmaları için çalıştık. Onlar da elinden geleni yaptılar. Çocuklarımızla ne kadar gurur duysanız azdır. Çağdaş Türk toplumunun geleceği olan evlatlarımız sizlerin olduğu kadar bizim de gurur kaynağımız. Değerli öğretmen arkadaşlarım, Sınava hazırlık sürecinde sizler de birbirine kenetlenmiş bir ekip olarak her zaman öğrencilerimize kılavuzluk yaptınız. İşini ve yolunu bilen kılavuzla yolculuk yapmak hepimizi mutlaka başarıya taşır. Mevlana'nın bir sözünü burada anmadan geçmek sanırım olmaz. Mevlana diyor ki, sen taş, kaya ve mermer dahi olsan, eğer bir gönül sahibinin eline düşersen cevher olursun. Son olarak şunu belirtmek istiyorum ki, bundan 8 yıl önce ilköğretime başlama heyecanını yaşıyordunuz. İşte o heyecanlı günleriniz yerini şimdi başka bir mutluluk ve heyecana bıraktı. Ortaokulda geçen sürenin sonunda şimdi lise dönemine doğru yola çıkıyorsunuz. Sizden dileğim dürüst, ahlaklı gençler olup hızla değişen bu dünyada değişimi kavramanızdır. Çünkü bu ülkeyi daha aydınlık günlere taşıyacak olan sizlersiniz. Sizler Atatürk gençlerisiniz. Hepinize eğitim öğretim hayatınızda başarılar diliyorum.